Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma hoş geldiniz. Dün yine bir Twitter sohbet odasında sohbete aslında böyle 1 veya 2 saatliğine davet edildim. Alparslan Birol Beyefendi'nin davetiyle beraber. Ancak sohbet bayağı uzun sürdü. Saat gece 3'lere kadar sürdü. Laf lafı açtı, konu konuyu açtı. Tabii kendi abonelerime de paylaştım. Ancak kendi abonelerim benim YouTube videolarımda daha sıkı, daha kompakt bilgi aldıklarını söylediler. Tabii vakti olana ben de davet ediyorum. Gelin dinleyin, sohbet edin diye. Konu neydi? Temel analizdi. Temel analizde neyi konuştuk arkadaşlar? Ben size kısaca kendi fikirlerimi şey yapayım. Çünkü uzun bir sohbet olduğu için 4 saat, 5 saat olduğundan dolayı yani fikirler arasında bir kişiyi dinleyebilmek için bayağı uzun bir süre başkalarını da bazen dinlemek gerekiyor. O yüzden arkadaşlar bazen kaçıran arkadaşlar varsa YouTube videonuzda söylersiniz Selçuk Bey, biz de izleriz demiştik. Ben ne demiştim? Benim fikrim şuydu. Temel analizde. Tabii orada çok değerli, çok kıymetli üstadlar var. Çok değerli fikirler var. Ancak çok fazla böyle teknik bilgi olduğu zaman da bazen küçük yatırımcısı veya terimleri bilemeyen küçük yatırımcı sıkılabiliyor. Yani o konunun özeti şuydu arkadaşlar. Biz neyi bilmemiz lazım temel analiz olarak? Temel analizde en başta bilmemiz gereken duran, yani bilançoda öz kaynaklar. Yani öz kaynaklara biz bir öz kaynaklar nedir? Bir bilançonun sonucudur. Öz kaynaklar nedir? Varlıkların, toplam varlıkların borç, bir şirketin varlıkları vardır, bir de borçları vardır. Varlıklarından borçlarını çıkarttığımızda öz kaynaklarını buluruz. Yani o gün şirket tasfiye olsa, kapısına kilit vurulsa varlıklarından borçlarını çıkarttığımızda öz kaynaklarını buluruz. Şimdi tabii temel analizde hisse seçimini nasıl yapacağız? Ancak bu öz kaynaklarının kalitesi nedir? Kalitesi. Çünkü her öz kaynak, yani bir şirketin 20 milyar TL öz kaynağı vardır. Öbür şirketin de 20 milyar TL öz kaynağı vardır. Ama bu öz kaynağın kalitesi nasıl? Kalitesini neden anlarız? Bu duran varlıklardan mı oluyor? Dönen varlıklardan mı oluyor? Çünkü toplam varlıklar neydi? Toplam varlıkları duran varlıklar ve dönen varlıklar oluşturuyor. İşte bir şirketin, bazı şirketler mesela sanayi şirketlerinin çoğu duran varlıklardandır. Dönen varlıkları azdır. Stokları, nakit değerleri, tahvilleri, çekleri, kredileri, borçları, nakit paraları, dönen varlıkları azdır. Ama duran varlık çoktur. Ama banka gibi finans şirketleri ise nedir? Bunların ise duran varlıkları azdır, dönen varlıkları çoktur. Mesela Akbank 102 milyar TL öz kaynakları var. Bunun sadece 5 milyar TL'si duran varlıklardan oluşuyor. Geriye kalan 97 milyar TL'si dönen varlıklardan. Gerçi banka bilançolarında duran varlık, dönen varlık değil, aktifler ve pasifler olarak görürüz. İşte bunu bildiğimiz zaman Eğer önümüzdeki makroekonomik konjüktür, makroekonomik gidişat eğer enflasyonist bir ortamsa, enflasyonun arttığı bir yerde ise işte bu öz kaynaklarının yapısında duran varlıklar, yani toplam varlıklarda duran varlıklar, yani bina, arsa, taşınmaz gibi, dükkan gibi varlıklar enflasyonist ortamda hızlıca değer kazanacağından dolayı işte o şirketlerin öz kaynak kalitesini yukarıya çeker. İşte bu enflasyonist ortamlarda öz kaynakları dönen varlıklardan oluşan, yani banka gibi, finans gibi şirketlerde enflasyon, hızlı yükselen enflasyon, hızlı yükselen faiz ortamında öz kaynaklarının likiditesini, sermayeyi eriteceğinden dolayı işte bu öz kaynaklar hoş olmayan öz kaynaklardır. Mesela bugün Ereğli Demirçelik'in 81 milyar TL öz kaynakları var. Bankaların ise 102 milyar TL. Bankaların öz kaynakları çok gibi görünüyor ama Ereğli ne yaptı? 6,5 liradan 36 liralara geldi. Bankalar ise 4,5 liradan 9 liralara geldi. Yani Ereğli 4 kat giderken bankalar 2 kat gitti. Çünkü niye? İşte burada temel analizde öz kaynak kalitesi farklıydı. Enflasyonist bir ortama girdik. Çünkü neden? Aralıkta %18 olan, %20 olan enflasyon Temmuz ayında %80'lere dayandı. Çok hızlı bir enflasyonist bir ortamda duran varlıklarıyla öz kaynakları, aslında öz kaynak miktarları aynı olmasına rağmen duran varlıklarından kaynaklı öz kaynakları olan bilançosunda firmalar ve hisseler yukarıya doğru gitti. Aslında o günkü konuşmanın, yani o uzunca konuşmanın çok kısa bir özeti buydu arkadaşlar. Kaçıran arkadaşlar olursa kısaca bir özet geçtim. Şimdi pazartesi günü biz bir borsamızın analizini yapamadık arkadaşlar. Borsamızın analizi yapamadık. Tabi pazartesi günü borsamız nasıl açılır diye şekilde sorular geliyor. Şimdi borsamız üzerinde de bazı üstadların fikirleri vardı. Omuz baş omuz formasyonu çalışır mı? Yani omuz baş omuz formasyonu. Eğer omuz baş omuz formasyonu çalışırsa borsada bir düşüş olur. Yani OBA formasyonu negatif bir formasyondu. Fakat bunun gerçekleşilmediği görüldü. O omuz baş omuzun çalışmadığı. Çünkü neden? Global konjüktür, global haber akışı bunu desteklemeyince de bizim borsamız yukarıya doğru gitti. Ancak hafta sonu neler oldu arkadaşlar? Özellikle Çin'in Tayvan'la ilgili bir füze atıyor. Yok işte Tayvan hava sahasını kapattı. Hava sahasından dolayı şöyle bir hareket oldu falan. Çin-Tayvan arası savaşacak falan derken bir gerginlik çıktı. Çok kısa olarak benim size bahsetmem gerekirse sanırım çok orada tarihte emin değilim ama 1700'lü 1600'lü yıllarda Çin devriminde aslında Tayvanlar da bir tür Çinli. Yani Tayvan sonradan yaratılmış bir uydu bir ülke.
Bu Çin devriminde zengin Çinliler, çok üst düzey Çinliler altınları, gümüşleri, işte paladyumları, değerli metalleri, paraları alıp zenginler bir adaya kaçırıyorlar. Yani Çin halkından kaçırıyorlar ve Tayvan'a gidiyorlar ve Tayvan'da zengin Çinlilerin kurduğu bir ülke oluyor. Çin halkı da buna çok gıcık oluyor. Yani siz diyor bizim aslında bütün servetimizi, paramızı, altınlarımızı, değerlerimizi alıp siz Tayvan'a gittiniz. Fakir olarak biz kaldık diyor. Yani Çin fakir kalıyor, Tayvan zenginleşiyor ve bu durumdan da rahatsız oluyor. Tabii Çin Rusya destekli, Tayvan Amerika destekli. Şimdi böyle olunca arkadaşlar Çin'le Tayvan arasında bir husumet var. Tabi bu husumette de işte arada bir deniz var. Bunlar adada akşamleyin böyle bir füze resimleri falan görüyoruz. Füze atıyor, Çin Tayvan'a gidiyor falan. Tabi hoş bir şey değil. Yani Allah korusun Çin Tayvan'da savaşırsa, uzak doğuda bir savaş patlak verirse Rusya Ukrayna içinde bu borsa İstanbul için iyi olmaz. Dün akşam biraz bunu da konuştuk ama birçok medyada böyle kirlilik var. Medya böyle biraz olayları da abartıyor. Çok sağlıklı bir haber aldığımızda söyleyemem. Eğer bilenler olursa da aşağıya yazabilirler. Şimdi bir de diğer haberlerden bir tanesi neydi? Küresel noktayı etkileyenlerden bir tanesi. Arkadaşlar evet, OBA formasyonu çalışmadı. Ancak bir haber geldi. Amerika Birleşik Devletleri teknik resesyona girdi. Yani birinci ne dedik? Teknik resesyona girebilmesi için önce bir çeyrek eksi gelecek. Daha sonra ikinci çeyrekte eksi gelecek. Ben demiştim ki 75 baz puan, birinci 75 baz puan arttırıldığı zaman FED tarafından Amerika Birleşik Devletleri buz gibi resesyondadır demiştim. O lafımı çok iyi hatırlıyorum. Dikkatli takip eden abonelerim varsa bu lafımı bilirler. Bu ne oldu? Ama dedim ki veri gelmedi. Veri gelmedi arkadaşlar. Ancak ikinci veri geldi. İkinci veri de bildiğim kadarıyla eksi 2.4 mi 2.6 mi birincisi 1.6, bu da 2 geldi sanırım. İkinci defa büyüme verisi eksi geldi. Tabi bu teknik resesyona girdik. Şu köşede yayınlıyorum. Şimdi tabii bu bizim şeyde yayınlanmadı mı? Yayınlandı. Yani yayınlanmadı derken yani fiyatlanmadı mı? Fiyatlandı. Bir de S&P 500'ün bir grafiğini paylaşıyorum arkadaşlar. Burada ise S&P 500'deki şirketlerin yani bu teknik resesyondan sonra net karlılıklarının beklenti endeksi. Yani gördüğünüz gibi bir ayrışma var negatif yönlü. Yani hasılatlarda bir azalma olabilir bu resesyondan dolayı. Ancak bunlar bu şekilde gidiyor ama Amerika Birleşik Devletleri de ne yaptı? Bam diye bir 75 baz puan daha yaptı. Bunu da zaten ben ta en başta birinci 75 baz puan yapıldığı zaman ki ben o zaman 50 bekliyordum. Ancak 75 yapıldıysa dedim. İkincisini de ben kuvvetle ihtimal 75 olarak bekliyorum dedim ve 75 yapacaktır dedim. Gözünün yaşına bakmayacak dedim ve bam diye de bastı. Powell hatta konuşmasında da biraz da Şahin diye de yorumlayabiliriz. Şimdi üçüncü faiz artışı ne olur ne olmaz diyene kadar Amerikan 10 yıllık tahvillerine bakalım. Amerikan 10 yıllık tahvillerine baktığımızda yine onu şu köşede yayınlıyorum.
Arkadaşlar aslında %3,5'tan şiddetli bir şekilde 2,61'e doğru Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinin aşağıya indiğini görüyoruz. Bu ne demektir? Yani Amerika'da %9 olan enflasyon aslında tahvil faizlerince kontrol altına alındığını düşünüyor. Yani Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri bize şunu diyor. Arkadaşlar Fed sert faiz arttırıyor. Kabul ediyorum. Ancak tamam teknik resesyon da var. Amerika Fed bu enflasyonu kontrol altına alıyor diyor. Yani Amerikan 10 yıllıkları 3,5'tan 2,61'e inmesi borsamız için pozitif bir şeydir. Yani bu da bizi neyi düşünürüz? Amerika enflasyonu kontrol altına alıyorsa demek ki bundan sonra bam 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 diye 75 baz puan yapmaz. Belki 50 yapacak. Belki çok iyi kontrol altına alıyorum. Çok sıktım piyasayı deyip 25 baz puan yapacak. Tabi hani denir ya, körün istediği tek göz, Allah verdiği iki göz. Belki de veri çok düşük gelirse, yani enflasyon verisi öbür ay pas bile geçebilir. Faiz artışı yapmayabilir. Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri bunu söylüyor. Şimdi konjüktür bu arkadaşlar. Yani global konjüktür bu. Şimdi biz neye bakacağız? Kendi Borsa İstanbul'a bakacağız. OBO çalışmadı. Kabul ediyoruz. Zaten formasyonlar %100 çalışacak diye bir şey demiyor kimse. Bu teknik ve makroekonomik verilerin akışıyla beslenen bir sistem. Peki bundan sonra neye gidiyoruz? Bitti mi? Hayır, OBO formasyonunu atlattık. Yukarıya doğru bir rally var. Yukarıya doğru bir rally varsa da o zaman ikili tepe riski var. İkili tepe riskini de atlatırsak önümüz açık oluyor. Tüm bunları bir grafikte görelim. Ondan sonra dönüp konuşup videomuzu kapatalım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, ben sizlere ne demiştim o zaman? Şurada şöyle bir düşen vardı. Bu düşeni kırdığımız zaman yukarıya doğru rally başlar demiştim. Ve o zaman yukarıya doğru güzel bir rally başlamıştı ve biz 2685 puana kadar gelmiştik. 2685'ten sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin resesyon korkusuyla beraber ciddi bir satış yedik. Nerelere kadar geldik? 2370'lere kadar geldik. 2370'lerden sonra bir şu şekilde ben size demiştim zaten Haziran ve Temmuz ayında taban formasyonunda olacağımızı ben size belirtmiştim. Şu süreçte bakın şöyle yükseldik, alçaldık, yükseldik, alçaldık, yükseldik ve taban formasyonundaydık. Ancak Temmuz ayının sonunda, ki ben bunu da hatırlıyorum, taban formasyonu dediğimizi Haziran ve Temmuz ayında. Ancak Temmuz ayının sonunda bu düşeni kırdık ve düşeni kırdıktan sonra tekrar yukarıya doğru hareket ettik. Yine ben size demiştim, özür dilerim bunu çok söylüyorum ama düşeni kırarsak burada bir rally başlayacağını, tıpkı buradaki gibi bunu size ifade etmiştim. İşte bazı arkadaşlar diyor ki şurada bir omuz var, burada bir baş var, burada bir omuz olması lazım. İşte omuzdan sonra bunu fiyat şuralara doğru gelseydi, 2500 lira doğru gelseydi bu formasyon çalışıyor olabilir diyerdik. Ancak buradan sanki böyle rally'e yukarıya doğru devam edecek gibi görünüyor. Lakin buradan baktığımızda arkadaşlar, şöyle baktığımızda şu şekilde biraz daha ben detaya bakalım hep beraber daha net anlayabilmek açısından.
Şuradan da şöyle sizler için zoomluyum. Gördüğünüz gibi yukarıya 60 gibiyiz. 2585. Yukarıda hedef 2623 olabilir önümüzdeki hafta. Bakın şurada zaten çok ciddi bir dirençle karşılaşılmış. Ancak sanki bu direncin, yataydaki direncin üstüne 60 gibi duruyor borsamız. İlk direnç burada 2623 olacaktır. 2623 geçildiği zaman hedef 2684 olacaktır. 2684 olursa arkadaşlar burada bir tepe, burada ikinci tepe, ikili tepe formasyonu olabilir. Şimdi ikili tepe formasyonu şurada baktığımızda değerli arkadaşlar, şöyle bir görsellere baktığımızda ikili tepe formasyonunun çok parlak bir formasyon olmadığı da aşikar. Ancak bu %100 çalışacak diye bir şey var mı? Yok. Ben ne yaparım? Eğer şu 2684'ü görürsem burada bir %5 daha satış yaparım. %5 satış yaptıktan sonra nakite geçerim ve burayı kırıp kırmadığımızın hesabına bakarım. Yani kırarsak elimde kalan parayla şey yaparım. Ne demiştim ben size? %85 maldayım, %15 nakitteyim. Buraya geldiğinde bir %15 daha malımı satarım. %20 nakitte olurum. %80 malda olurum. Ha aşağı gelirse %20 nakdimle almaya devam ederim. Ha yukarıya giderse %80 malımla kazanırım. O yüzden şimdilik şu şekilde bir kamaya baktığımızda arkadaşlar çok fazla karıştırmayalım. Zaten 4 saatlik yukarıda olacaktı. Pozitif gördüm. Al. Günlükte de baktığımızda oldukça pozitif ve iyi bir yerlerde olduğumuzu görürüz. Borsa için sıkıntımız yok arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, sizlere zaten stratejiyi belirledim. Yani elimizde TL nakit olduğu sürece, hissemizde olduğu sürece borsa ister yukarıya gitsin ister aşağıya gitsin her iki tarafta da win-win. Ne yapmamız lazım? Açgözlü olmayacağız, kademeli olacağız, sabırlı olacağız. Bu üç altın kuralı uyduğumuz sürece Borsa İstanbul'da para kazanmamak imkansızdır arkadaşlar. Ancak dediğim gibi şartlar bunlar, önümüzdeki formasyonlar bunlar, bunlar çalışır ya da çalışmaz. Ancak şimdilik gördüğümüz Borsa İstanbul'un pozitif yoluna devam ettiği yönünde. Bence en kritik direnç o ikili tepe olur mu olmaz mı? 2684'ü kırdıktan sonra farklı bir yerlerden sonra artık böyle 3000'ler mi olur, 3500'ler mi olur, 4000'ler mi olur? Oralara doğru yolculuk başlayabilir. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın, iyi pazarlar, hoşça kalın.